Merhaba, ben Ferited arkadaşlar. Bugün yanımda Tarık var ve bugün bebekten kaçıyoruz. Evet arkadaşlar, kaçıyoruz. Evet arkadaşlar, korkunç bebekten kaçıyoruz. Sizleri çok seviyorum. Sizler video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Evet, düğmeye basalım ve Allah ne oluyor? Işıklar mışıklar gidiyor, böyle bir şeyler oluyor. Neler oluyor vallahi billahi, neyse. Buradan böyle zıplayalım arkadaşlar. Evet abi, korkunç bebeği solda görüyorsunuz. Bakın V harfinde yazıyor. Çok korkunç. Evet, bayağı korkunç. Evet arkadaşlar, gerçekten bayağı korkunç. Neyse Ferited ailesi. Şöyle inelim arkadaşlar aşağıya doğru. Olmaz Ferited ailesi. Aa, şuna bak. Olmaz abi, bebeği gördünüz mü? Bebeği gördünüz mü? Oradaydı arkadaşlar. Korkunç bebek işte o. Korkunç bebek işte o arkadaşlar. Çok korkunç. Evet, bayağı korkunç. Neyse abi, şimdi buradaki parkurları tamamlayacağız arkadaşlar. Sizler de bu arada video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Lütfen bunları yapın. Video like at bir, kanala abone ol iki ve bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'ın hakkı üçtür. Sizden sadece üç şey istiyorum. Lütfen bunları yapın arkadaşlar. Evet, bunları yapın. Evet arkadaşlar, bunları yapın. Allah, gittik yanlışlıkla. <laughs> Bu arada arkadaşlar var ya, kanalımız altmış yedi bin yetmiş bin abone olmak üzere. Sizleri çok seviyorum. Abone olun kanalımıza. Evet, abone olun. Evet arkadaşlar, sizleri gerçekten çok seviyorum. Hadi bakalım abi, şuraya bir geçemedim ya. Burası ne kadar zormuş canım hala ama. <laughs> Neyse tamam, geçtik sonunda. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok fazla seviyorum abi. Vallahi arkadaşlar, bu sevgi tarif edilemez bir sevgi, çok büyük. Evet arkadaşlar, çok büyük. Evet arkadaşlar, gerçekten de. Hadi bakalım Ferited ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop zıplıyoruz buraya. Hop buraya da zıplıyoruz. Hadi bakalım abi, devam ediyoruz Ferited ailesi. Hadi başka nereye zıplayacağız, başka nereye? Şuraya. Allah, ayağım kaydı. Ayağım kaydı arkadaşlar. Of ya. Ayağım çok feci kaydı ve düştüm. Neyse devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım, şuraya zıpladık. Tamam süper, harikayız. Allah, yine aşağı düştüm. Of, sürekli düşüp düşüp duruyorum. Of. Sürekli düşüp düşüp duruyorum arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Düşmek istemiyorum artık. Tamamdır. Buradan şöyle devam edelim Ferited ailesi. Hadi bakalım. Ona baksanıza. Korkunç bebeğin odası burası herhalde. Korkunç bebeğin oyuncakları var burada. Evet, oyuncakları var. Evet, aynı örümcek çocuk gibi. Allah, işine düştüm abi ya. Sürekli düşüp düşüp duruyorum arkadaşlar. Lütfen benimle dalga geçmeyin yorumlar, tamam mı? Sakın bana parkur noobu olduğumu söylemeyin. Öylesin. <laughs> Sen öylesin. <laughs> Allah Allah. Hep obileri ben yeniyorum. Sen hep arkada kalıyorsun. Çünkü sen bir parkur noobusun. Çünkü ben bir parkur prosuyum. Bunu anlaman lazım. Evet, anladım. Parkur noobu seni. Parkur noobu. Parkur noobu. Neyse Ferited ailesi. Tarık bir parkur noobu. Ben ise bir parkur prosuyum yani. Ama Tarık bunu kabul etmiyor tabii ki de. Tarık bu gerçeği kabul etmiyor. Tarık bu gerçeği kabul edeceksin. Edemem çünkü sen noobsun. Asıl sen noobsun birader. Ha. Neyse Ferited ailesi. Burası neymiş böyle? Oha. Değişik bir köprüye geldik arkadaşlar. Bakın köprü yıkılıyor mu? Allah, köprünün yıkılmaması lazım. Ben geçiyorum. Oha, yıkıldı. Bak mesela orada kırık tahtalar var. Onlara bastığınızda Allah! Ne oluyor oğlum? Beni bir yere doğru fırlattı. Oyunda ne kadar garip parkurlar var. Ne kadar garip yerler var ya. Gerçekten çok ilginç. Evet çok ilginç. Evet arkadaşlar gerçekten de çok ilginç şeyler var abi. Hadi bakalım Ferited ailesi, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet abi en iyi var ya, en iyi parkurcu benim ya. Şu sunucudaki en iyi parkurcu kesinlikle benim. Hayır benim. Hayır benim. Hayır benim. Hayır, hayır. Asıl benim kardeşim. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle devam ediyoruz Ferited ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Ha, hadi bakalım Ferited ailesi. Allah, buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Buraya Aa, dikkat etmemiz lazım abi. Çünkü ölebiliriz abi. Çok sıkıntı burası. Evet şimdi şuraya bir geçelim. Şuraya bir geçelim. Tamamdır. Şuraya geçtik arkadaşlar. Harikayız abi. Şimdi gene bir havalandırma boşluklarındayız. O neydi lan öyle? O neydi öyle? Aman Allah'ım bayağı korktum. Gerçekten korkunç bir şey vardı. Siz de gördünüz arkadaşlar. Ne diyor? Şş, bebek Bobby uyuyor diyor. Bebek Bobby uyuyormuş. Bebeği uyandırmamamız lazım. Tarık sen de uyandırma. Evet tamam uyandırmam. Aynen uyandırma. Lütfen bebeği uyandırmayalım kankalar. Uyandırırsak çünkü bayağı sıkıntı. Oo uyuyor vallahi uyuyor. Korkunç bebek şu anda uyuyor. Sessiz olmamız gerekiyor. Eyvah arkadaşlar gerçekten sessiz olmalıyız. Korkunç bebek uyuyor ve her an uyanabilir. Evet her an uyanabilir. Evet arkadaşlar uyanırsam büyük sıkıntı gerçekten de canım ailem. Harbiden de büyük sıkıntı arkadaşlar. Korkunç bebek Bobby'nin uyanmaması lazım. Korkunç bebek Bobby'nin uyanmaması lazım. Uyanırsa büyük sıkıntı. Evet sıkıntı. Evet arkadaşlar büyük sıkıntı. Hadi bakalım merdivenlerden çıkalım şöyle. Ha, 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 çıktık şöyle merdivenlerden. Harikayız arkadaşlar. Süperiz canım ailem. Oo çıktık yemin ediyorum ki. Süperiz Ferited ailesi. Vallahi süperiz değil mi Tarık? Evet süperiz. Evet arkadaşlar gerçekten de harikayız abi. Çıktık şöyle hadi. Evet hadi bakalım korkunç bebek nerede? Allah peşimde. Peşimde peşimde peşimde. Düğmeye bas. Aa düğmeye bastım. Gelemezsin korkunç bebek. Buraya gelemezsin. Ay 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 gelemedi. Gelemedi gelemedi. Ezik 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 korkunç bebek. Eziksin sen. He, böyle ağlarsın işte. Ne oldu he? Gelemedin. İşte gelemezsin böyle. He, öyle güvenmeyeceksin her zaman. Böyle ağlarsın işte. Evet ağlarsın. Tarık dikkat et korkunç bebeğe. Tamam mı kardeşim? Sen de gel. Tarık'ı beklerim birazcık canım ailem. Ha hadi bakalım arkadaşlar. Ha hadi bakalım Ferited. Aa, korkunç bebek. Dişine vuracağım. Oo. Olamaz, ağzına girdim şu anda. Aa, korkunç bebeğin vücudunun içindeyim. Yemin ediyorum vücudunun içindeyim arkadaşlar. Aha korkunç bebeğin vücudunun içindeyiz. Allah Tarık dikkat et. Aa bu ne? <laughs> Şu an korkunç bebeğin vücudunun içindeyiz kanka. Burada bayağı dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Şu an bildiğiniz korkunç bebeğin vücudu yani burası. Midesindeyiz şu anda. Baksana Lego parçalarını yemiş Tarık ya. Abi, bebek o kadar aç ki Lego parçalarını yiyerek hayatta kalmaya çalışıyor. Aa, evet aynen öyle. Evet arkadaşlar o kadar acıkmış yani bebeğimiz. Neyse. Şimdi Ferited ailesi şöyle zıplayalım. Şöyle zıplayalım. Tamamdır abi. Gerçekten harikayız arkadaşlar. Gerçekten süperiz. Şöyle zıpla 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 zıpla. Tamamdır. Allah ne oluyor? Oo bir yanlışlıkla zehire zıpladım. Neyse abi. Gerçekten iyiyiz arkadaşlar ama korkunç bebeğin midesi yani biraz korkunç yani. Gerçekten Allah yine düştüm. Neyse düşmememiz lazım.
Korkunç bebeğin midesi yani arkadaşlar mide değil resmen çöplük yani. Direkt ne varsa yemiş gerçekten arkadaşlar. Korkunç bebek ne varsa yani ne bulduysa yemiş arkadaşlar. O kadar aç kalmış ki demek ki. Ee, gariban bebek, yazık bebeğe. Evet arkadaşlar gerçekten de yuvarlanan yeşile bilmem ne diyor. Oha. Allah! Allah! Oh! O neydi? O neydi öyle? O neydi öyle? Ona dikkat etmemiz lazım. Aha, nereden yuvarlanıyor bir anda? Bir anda geliyor arkadaşlar. Neyse şuraya geçelim canım alem. Hadi bakalım arkadaşlar. Oh! Tamamdır, geçtik arkadaşlar. Evet, o tarafa doğru yuvarlanıyor. Arkadaşlar bu tarafa doğru koşacağız. O, o tarafa doğru yuvarlanır iken biz de bu tarafa doğru koşacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Koşalım canım ailem. Eyvah yine geldi. Edelim şu yuvarlağa. Yuvarlak bayağı sıkıntı canım ailem. Bayağı bayağı fazlasıyla sıkıntı. Bize sıkıntı yaratacak gibi canım ailem. Hadi bakalım arkadaşlar. Allah geldi yine. Geldi yine geldi. Vallahi billahi sıkıntı. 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 Gelmesin lütfen bir daha. Bir daha gelmesin lütfen, yardırırım. Tamamdır, oh be. Kurtulduk arkadaşlar. Legoların üzerindeyiz şu anda. Renkli renkli legolar mevcut. Renkli renkli legolar mevcut. Oo, gelmesin arkamdan korkunç bebek gelmesin. Hemen abi şuraya zıplayalım. Tamamdır. Allah düştüm ya. Abi yine düştüm ya. Sürekli bak ipucu da bir ne diyor? Bu oyun çok kolay diyor. Alakası bile yok abi ya. Oyun kolaysa kendin oyna. Allah Allah. Değil mi Tarık? Evet evet çok zor. Evet arkadaşlar gerçekten de harika bir zorlukta arkadaşlar. Çok zor bir oyun gerçekten de canım ailem. Bayağı zor bir oyun. Neyse burada kaburgalarından, kemiklerinden zıplıyoruz abi. Korkunç bebeğin kaburgaları bunlar, kemikleri. Bunlardan böyle zıplaya zıplaya çıkıyoruz Tarık'cığım, değil mi? Çıkıyoruz. Evet çıkıyoruz. Evet arkadaşlar Allah bu ne oğlum? Oha, korkunç bebeğin zehirli suları. Mide, mide zehirli suları herhalde. Bunları arkadaşlar başarılı bir şekilde atlatmamız lazım. Ve tamamdır arkadaşlar, atlattık bunları. Abi gerçekten var, hayatımda oynadığım en zor oyunlardan, obilerden bir tanesini oynuyorum şu anda ya. İnanılmaz zor kardeşim ya. Gerçekten inanılmaz zor. Allah! Ne oluyor oğlum, bir şey düştü. Bu neymiş böyle? Burada inşa etti. He. Burada inşa edeceğiz. Peki peki güzel. İnşa ettim. Güzel oldu. Harika oldu. Çok güzel bir kaydırak yaptım. Şimdi üste doğru çıkıyorum. Üste doğru çıkıyorum. <laughs> Üste doğru çıkalım arkadaşlar. Gerçekten süperiz. Şu kaydırağı da şöyle yapalım. Tamamdır. Harbiden arkadaşlar var ya, kaydırağı böyle koya koya parkurları tamamlıyoruz. Oğlum buradaki parkurlar harbiden var ya şey kanka ya. Direkt yani böyle kendin de yapman lazım. Yani senin de bir şeyler yapman gerekiyor. Evet, parkuru tamamlaman lazım. Aa, osuruk sesi geldi. Ne oluyor arkadaşlar? Yanında osuruk sesi geldi. Acaba bebek mi gelecek arkadaşlar? Bebek gelince, osuruk sesi olunca genellikle bebek geliyor Ferited ailesi. Bayağı bebek geliyor. Ne oluyor abi, düştük, neyse. Sıkıntı yok. Devam edelim arkadaşlar üste doğru. Ben gidelim arkadaşlar şöyle. Hadi bakalım. Allah, burada ne yapacağız? Burada ne yapacağız? Burada böyle Allah çok hızlıyız. Çok hızlı gidiyoruz ya. Bir anda hızlandık arkadaşlar. Bayağı hızlandık. Eyvah düştük abi. Evet düştük arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Moral bozmaya gerek yok. Gerçekten moral bozmaya gerek yok arkadaşlar. Moral bozarsak sıkıntı yani. Moral bozulursa moralimiz bozulur değil mi Tarık? Morali bozmamak lazım o yüzden. Evet düşebilirsin kanka, Da. Evet, düş, düştüysek kalkmasını biliriz kardeş yani arkadaşlar. Düştüyse kalkması. Oha, sonda korkunç bebek var. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Korkunç bebeği görüyor musunuz? Oha vallahi sonda abi. Yemin ediyorum sonda arkadaşlar korkunç bebek şu anda. Onu görebiliyorum arkadaşlar şu anda. Vallahi sonda. Eyvah! Abi korkmaya başladım. Sanırım boss fight olacak burada. Evet olabilir. Evet arkadaşlar, boss fight olacak. Olamaz. Olamaz. Silah aldım gibi başlıyor mu? Başlıyor herhalde arkadaşlar. Olamaz. Kaderin yeşil bilmem nesi falan diyor. Yeşil fasulye fırlatacağız. Ana korkunç bebek olamaz. Saldırıyor bize. Saldırıyor. Saldırıyor arkadaşlar. Saldırıyor yemin ediyorum ki. Olamaz, Ferited ailesi. Saldırıyor arkadaşlar. İnanılmaz bir durum gerçekten de. Şu anda saldırıyor. Abi bak ordusuyla birlikte geliyor bir de. Tek gelsene yiyorsa. Tek gelsene yiyorsa. He, tek yenemezsin ki. Ha, anca böyle orduna saldırırsın ama senin işini böyle bitiririm. Ha, böyle işini bitiririm işte. Çok az canı kaldı. Hadi dokuz yüz canı var. bin beş yüz candan yedi yüz yirmiye indirdik neredeyse. Harikayız. altı yüz altmışa indirdik. Süperiz arkadaşlar. Çok az canı kaldı abi. Çok az canı kaldı. Evet, çok az kaldı. Evet arkadaşlar, hadi işini bitireceğiz. Hadi dört yüz seksen. Hadi bakalım abi, biz bu işi yaparız. Biz bu işi yaparız. üç yüz altmış. Hadi üç yüz. üç yüz, iki yüz doksan, iki yüz kırk. Hadi. İniyor canı, iniyor. Bayağı iniyor canı, bayağı iniyor, iniyor canı. yüz yirmi, yüz on ve arkadaşlar altmış ve korkunç bebeğin işini bitirdi. Korkunç bebeğin işi bitti arkadaşlar. Helal olsun bize. Vallahi billahi bitti arkadaşlar. Şimdi neyse canım ailem. Hepsinin işini bitirdikten sonra şöyle merdivenden çıkabiliriz abi. Merdivenden şöyle çıkalım değil mi Tarık? Merdivenden şöyle yavaşça çıkalım. Evet çıkalım. Evet arkadaşlar yavaşça çıkalım şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Hadi bakalım Ferited ailesi. Size çok ama çok seviyorum abi. Şöyle hop, ne diyor burada? Gidelim diyor. Nereye gideceğiz ya? Allah Allah. O ne orada arkadaşlar? Orada gez göz arpacık gez arpacık. <laughs> Orada bir nişangah gördüm. Ne yapacağız burada nişangahla? Birisini mi vuracağız? Ha nişangah değilmiş ya. Ha, o arabaymış herhalde. Arabanın direksiyonu nişangah zannettim. Neyse. Arkadaşlar şimdi arabaya bineceğiz. Oha arabaymış bu ya bu. Ne, ne nasıl bir araba böyle ya? <laughs> Direksiyonmuş arkadaşlar, ben bunu eğim zannettim. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Nereye gidiyoruz ya? Nereye gidiyoruz? Daha yeni başladık. Aha, daha yeni başladık. Nereye gidiyoruz ya? Tarık nereye gidiyoruz? Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda iki tane çıkan videoyu lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum canım ailem. Sağda solda iki tane video çıktı. Onları tıklayın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bay bay. Görüşürüz.